Şimdi sırada haftanın ödüllü oyunu Misafir Ol Gel Bana Börekler Sarayım Sana var.
Börekler sarayım sana.
Ee, ilk günden bu yana tüm gelinlerimiz yedi tane kalem börek sardı doksan saniyede. Bakalım Pervin'cim bu düzeni bozup yediden sekize dokuza çıkabilecek diyorsun.
Evet, çıkacağıma inanıyorum kesinlikle. Evet.
Peki ödülünü de görüyorsun, bak şurada duran böyle süzülen şahane bir altın kolye.
Evet.
Vallahi sen saramazsan bak bak
Başlamak için sabırsızım.
Ben sararım.
rakibine burada aslanlar gibi bekliyor
Ben Ayşenur'a bırakmam.
O kolye benim kızlar. Size yedirmem o kolyeyi.
diyorsun. Hadi o zaman üçten geriye sayalım mı?
Üç, iki, bir, başla.
Üç, iki, bir, başla.
Ay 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 ay.
Çok az olmadı mı?
Birazcık daha koy bence.
Maydanozları dışarı salma böyle.
Evet, evet.
Sıkı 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 sıkı.
Ay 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 ay.
Güzel.
Çok iyi.
Hop gitti bir tane. Evet.
Biraz daha.
Güzel.
Çok koydun şimdi ya. Olmaz ki o kalem börekleri. Kalem kalem. Siz dolma kalem sarıyorsunuz.
Dolma gibi oldu.
Allah.
Biraz kalın sarıyor.
O nasıl öyle atmak?
Oo, çok bol oldu.
Ee, biraz daha sıkı yapmaya çalışalım.
Olmaz öyle.
Sıkıştır, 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 sıkı, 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 sıkı.
Dolma kalem oluyor aslanım bu ama.
Okey. Biraz daha sıkı lütfen.
Kalem değil yani.
Kadayıf dolması sandı herhalde
Hep döktün bence.
Aynen.
arkadaş.
Ondan alıştı herhalde.
Evet.
Yok. Olmadı.
Bir şey söyleyeyim, fena değil.
Ama
Biraz daha içine az
Patladı patladı biraz daha.
Sıkı sıkı.
koyabilirsin.
evet. Çok bol
Biraz
İçini biraz
sarıyorum bir
daha sıkı
daha.
de Pervin.
sarabilir.
Bak
Açıldı o
Ama bak o
açıldı aslan.
açıldı.
açıldı.
Boş ver
Onu
Tamam, hemen bakacağım.
boş ver açılsın.
tekrar yapıştırman gerekecek.
Onu
Ama sen hiç
Düzgün sarar
yaptıktan sonra.
dinlemiyorsun Pervin.
mısın?
Biraz daha az koyup sıkı sararsan senin için daha iyi olacak.
Düzgün sarsa daha iyi aslanım.
Evet, bandır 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 bandır, sulu sulu.
Bence altıyı geçemeyecek.
Evet.
Diğeri de açık kaldı.
Onu şöyle çevirse yapışır. Sadece çevrilmedi.
Düz...
Çok az suya e, değdiriyorsun.
Evet.
Biraz yoğun değdirsen sarılır.
Olmuyor, olmuyor. Çok fazla.
on,
On, dokuz,
dokuz, sekiz,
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 yedi,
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 altı,
altı,
altı, beş, dört, üç,
beş, dört, üç, iki,
iki, bir,
iki, bir,
sıfır.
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 Aslanım ama böyle sarıyor.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sardı.
Gerçekten mi? İnanamıyorum. Vallahi bravo. Helal olsun.
Bravo.
Ama aslanım kapatırken
Tebrikler. Tebrik ederim.
Ama çok bol ve çok kötüler.
çok böyle şey kapattı.
Nasıl böyle?
Fark eder mi? Siz nasıl yaptınız Allah aşkına?
Aslanım
Yaptı. Dokuz tane yaptı.
Ver tabağı aşkım. Ver tabağı.
Çok da kötü değildi gerçekten.
Yaptı.
şöyle kibarcık olması lazım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bazıları kalem böreği böyle iri sarar, bazıları ince sarar.
Evet.
Sardı arkadaşlar, sardı.
Evet Serdar.
Ucu açık.
Evet. Hayır hayır.
Gördüm, yakaladım.
Şimdi açıldı, şimdi açıldı.
Şimdi açıldı.
Şimdi açıldı. Gördüm yani. Şu an daha yeni ıslaklar çünkü.
Ama
Aynen nemli.
Açılabilir, yapışmadı ki.
Bak.
yufka böyle yani başta böyle kibarcık sararsınız ya Pervin'ciğim şuraya koyup sardı.
Sen de yarın öyle yaparsın
Tamam sen.
Çünkü içine fazla koydu
Ayşe'cim.
Siz
Pervin.
Oğlum taktiği
göreceksiniz.
Kabul et artık.
belki.
Ama sigara böreği demedik
Kazandı Ayşenur.
Bence
Bir de seni...
ki.
siz kabul edin kızlar. Daha kazanan belli değil.
Aa, ama kazandı, sardı.
Yarın gelin de görelim.
Yaptı sonuçta.
Size göre kazandı.
Kıskandı. Ayşenur kıskandı.
Kız neyi kıskan? Ben...
Herkes kabul ediyor, bir tek Ayşenur.
Evet. Siz üçünüz kabul edin arkadaşlar.
Aydın'ım tamam. Ayşenurcuğum. Yarın göreceğiz.
Buyurun. Tabii ki aslanım.
Göreceğiz.
Tebrikler.
Bırak, bırak.
Gerçekten.
Tebrik ederiz.
Söz konuşmasın, el konuşsun. Yarın görelim.
Tabii ki aslanım, görelim yarın.
Tamam mı?
Yarın ola ayrıla.
Yarın görüşürüz.
Ha, yarın ola, hayrola diyelim.
Ellerine sağlık güzel gelinim.
Teşekkür ederim.
Buradan Pervin gelinin yatak odasını yorumlamaya geçiyor gelinler. Buyurunuz, ben de buraları kaldırıyorum.
Ben iddialı olduğumu söylemiştim. Yarın da Ayşenur'un dokuz tane saracağına asla inanmıyorum.
Yarın daha fazla yapıp tabii ki o altın kolyeyi ben alacağım. Kızlar siz altın kolyeyi unutun.